Evet değerli seyircilerimiz, şu anda limon suyundan Kemer Dağları'na doğru devam ediyoruz. Bugün yirmi üç Mayıs e, iki bin yirmi günlerden bugün ne arkadaşlar? Cumartesi günü bugün, ya, e, Arife günü, e, yarın Ramazan bayramı inşallah. İlerliyoruz böyle Kemer Dağları'na doğru, manzarayı görüyorsunuz. Aslında şu anda size canlı yayında hitap etmek isterdim ama biliyorsunuz dağlarda e, çekim olmadığı için e, cansız yayında sizlere seslenmek istiyorum. Müthiş bir ortam arkadaşlar. Ekmek almaya gidiyoruz. Evet, inşallah ekmek alıp akşam iftarımızı yapacağız. Bayburt, Aydın, Aydıntepe'ye doğru ilerliyoruz. Oradan bakalım ekmek bulabilirsek alacağız, geri döneceğiz. Yoksa bu akşam aç kaldık. Bu akşam bayağı kar yağdı burada. Hala daha kar yağmaya devam ediyor. Mayıs'ın yirmi üçünde muhteşem bir havayla karşılaşıyoruz. Burada olmak isterdi bütün arkadaşlar. İlla ki burada olmak isterlerdi ama maalesef herkes olamıyor. İşte nasip. Nasip neyse o. Bakın arkadaşlar. Bugün Mayıs'ın yirmi üçü TRabzon Köprübaşı Limon Suyu, Kemer Dağları ve Bayburt Aydıntepe'ye doğru ilerliyoruz.
Ha. Görüyor musun?
Evet arkadaşlar, sizlere biraz daha görsel şölenler oluşturalım. Muhteşem bir olay. Düşünün ki Mayıs'ın yirmi üçünde kar yağıyor. Bambaşka bir ortam burada. Bakın. Köprüden geçtik. Orası kışın biriken kar birikintisiydi. Bir ay, bir ay daha e, sürüyor bu kar zaten. Bir, bir buçuk ay belki sürer. Hava durumlarına göre muhteşem bir olay şu an. Bayağı soğuk yani.
Evet değerli seyirciler, yirmi üç Mayıs Cumartesi günü Ramazan Bayramı arifesi ve manzara karşınızda. Evet arkadaşlar, şu an Kemer Dağları'ndan ilerliyoruz. Eksi üç derecelerde sıcaklık. Ee, zaten e, yeşillik, otları görüyorsunuz. Çalı gibi olmuşlar soğuktan. Bakın gördüğünüz yerde işte. Bayağı soğuk var. Bakın bakın burada görüyorsunuz otların ne hale geldiğini. Çalı şekli almışlar. Eksi üç derece bayağı soğuk.
Evet arkadaşlar, şu anda e, kemer suyundayız. Kemer suyunda e, zannediyorum şu suyun içerisinde elinizi çıkartmadan e, on on beş saniye tutamazsınız. Kangren olur gidersiniz. Böyle soğuk bir su. Bakın arkadaşlar, kemer suyunun ön cephesinden buz, resmen buz. Bunun içerisinden beş tane tek taş mı ne alma imkanı olmuyor. Ağrıdan eliniz perişan oluyor. İçecek misin şimdi? İyi ama çok soğuktur, iç iç. Sıcak mı? Çok soğuk değil mi? Değil mi? Allah Allah, ciddi misin? Yoksa kışın... Ee, soğuktur. Tabii belki yazın daha da soğuk oluyor. Bazı sular öyle oluyor çünkü. Mübarek sular. Oh. İçti içti.
Abdullah çekebilirsin video açıp camını. İstiyorsan bak. Burada yukarının yüksekliği çok.
Tam bir soğuktan ha.
Başladı mı video çekme?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Files'e indik ama bayağı soğuk var. Otlardaki şu don olayını da görüyorsunuz. Evet, Osman Başkan da biraz üşümüş şekilde ağır ağır geliyor.
Benim anteni uçurdu.
Vay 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 vay. Şu sese bak ya.
Şu güzelliğe bak, şu ses ses güzellik bambaşka ya.
Ama burada şey yapmış. Balık tesisi yapmış.
He.
Suyu, suyu kırmış almış bak oraya.
Ha, onu oraya, su oraya değil mi? He. Evet sevgili seyircilerimiz. Bakın şu güzelliğe. Bakın şu güzelliğe. Files'teyiz şu anda. Files maden suyundayız. Hafif hafif inceden inceden de kar yağışı hafif atıyor. Ekrem Akbulut Almanya'dan bu videoyu seyrettiğinde herhalde listesine, gezecek yerler listesine bunu da ekleyecektir.